İyi akşamlar sevgili dostlar. Bugün akşam yemeğinde fasulye piyazı hazırladık. Tahinli soslu. Şöyle gördüğünüz gibi tahin soslu yaptık. İçerisinde sirke, limon, sarımsak bunlar var. Tuz var. Gördüğünüz gibi fasulyemiz, domatesimiz, kıvırcığımız, havucumuz bu şekilde. Ve bunun yanında kasap köfte yaptım kendi elimle. Tabi teflon tavada yaptık yani mangalımız olmadığı için. İçerisinde ekmek içi, sarımsağımız, soğan suyumuz var, galetemiz var, baharat çeşitlerimiz var. Bu şekilde. Yanında yine piyazı, soğan piyazı. Ve bugün özel olarak da bir tatlı yaptım. Bizim Birecik yöresine ait tahin pekmezli, buğdaylı tatlı yaptım. Yani bu herkes yapabilir yani bunu. Kolay bir şey. Gördüğünüz gibi. Biraz cevizle süsledik, biraz zenginleştirdik tabi. Birecik yöremizin tatlısı yani. İçerisinde buğday var, pekmezi var. Üzüm pekmezi daha doğrusu. Bu şekilde.